Merhaba arkadaşlar. İşte şimdi gördüğünüz o güzel sandık saksıyı yapacağız. Bunun için de bize gerekli olan araç gereçleri size göstermek istiyorum. Yine dondurma çubuklarına benzer çubukları kullanacağım. Bunları ambalajcılardan alabilirsiniz. Önce kısaltacağım bu çubukları. Eşit parçalara bölmem lazım. Bakın ben dört eşit parçaya böldüm, hazırladım. İnce çubuklardan da iki parça hazırlıyorum ve üst üste yapıştıracağım. Hepsini sabitlemiş olacağım ve bu gördüğünüz gibi yan taraflara da üçlülerini hazırlayacağım. Yapıştırıyorum şimdi ince parçaları. İkinciyi de hazırlıyoruz. Üstündekini de yapıştırdım. Evet, hepsi hazır. Şimdi bu kutunun etrafına yapıştıracağım hazırladıklarımı. İşte böyle. Şimdi kısa kenarları da yapıştıralım. Neredeyse hazır. Yapıştı, sağlamlaştı. İçini de doldurduğumuzda hazırlanmış olacak. Şimdi ben içine minik taşlar doldurmak istiyorum. Siz isterseniz toprak da koyabilirsiniz. İşte böyle ve üzerine dışarıdan topladığım ağaç parçaları yerleştireceğim. Siz de e, yeşillikler koyabilirsiniz, yapma çiçekler yerleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. İşte hazır. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.